İş son güne kaldığında bunu çok hızlı bir şekilde hallediyorsunuz, değil mi? Çünkü o kişinin ayağa kalkıp o işi yapmak için bir yakıta ihtiyacı var ve bu yakıt da doğal yollardan salgılanmadığı için bir şekilde kendini strese sokması gerekiyor. Çünkü ancak stresle o itici güç oluyor. Telefonunuzun şarjı yoksa telefonu kullanamazsınız, değil mi? Telefonu alıp şarja takmanız gerekir ve bir müddet dolmasını beklemeniz gerekir. Bu da aynı şeydir. Yani oradaki o yakıt olmadığı için o yakıtın elde edilebilmesi için kişi kendini bu şekilde bilinçli ama bilinçsiz bir şekilde kendini strese sokar. Bu son güne bırakma, işi son anda yapma ve tam böyle dayandığı zaman yapma meselesi budur. Çünkü o tam dayandığı zaman bir stres olur, orada bir hormon salgılanır ve nihayet artık dertli kalkıp o işini yapacak güce sahiptir. Yine burada bunu neden yaptığınızı kavrarsanız, bunun doğal yollardan hormon salgılanmadığı için, bunun bu yüzden olduğunu kendi içinizde deşifre ederseniz ve bir dahakinde olduğunda bunu bu şekilde anlayıp, bunu algılayıp ha okey, bende yakıt olmadığı için bu böyle oluyormuş kısmını algılarsanız bir sonrakinde tavrınız değişecek. Demek değildir ki bir daha hiçbir zaman ertelemeyeceksiniz. Bir daha hiçbir zaman hiçbir yere geç kalmayacaksınız demek değildir. Bu sizin bakış açınızı değiştirir. Çünkü olaylar hali hazırda olmaya devam edebilir. Biz bunu değiştiremeyiz. Bizim tek değiştirebileceğimiz, müdahil olabileceğimiz yer bizim kendi bakış açımız. Aynı evde yaşadığınız bir arkadaşınız çok dağınık ve onunla yaşamaya devam etmek zorundasınız. Ömrünüzün sonuna kadar aynı evi paylaşacağınız bir arkadaşınızmış gibi düşünün. Bir yerden sonra buna tepki vermemeniz gerekiyor, değil mi? Nereye kadar buna işte bu da sürekli dağınık, bıktım artık şöyle böyle değil, değil mi? Orada bir çare bulmanız gerekiyor artık. O zaman benim o dağınıklığa bir çare bulmam lazım. Yine bu demek değildir ki o dağınıklık komple ortadan kalkacak, bir daha olmayacak anlamına gelmiyor. Sadece bir daha olduğunda artık o yerdeki kıyafetleri kendinize söverek veya kendinizi vurarak değil de daha anlayışlı bir yerden yapacaksınız. Şimdi hep derler işte kendinize sevin, kendinize şefkat uygulayın. Bu olumlamalarla olacak bir şey değil. Bu üzerine çalışarak olunabilecek bir şey. Bu bir günde de olabilecek bir şey değil. Bir kere denemede de olabilecek bir şey değil.